Herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine sizlerle birlikte bir kıssa bir öğüt serimize devam ediyoruz. Bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Fatıma kızı ile arasındaki geçen e, iki tane kıssadan bahsedeceğim. Birinci hikayemizin yani kıssamızın adı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her seferden önce kızı Fatıma Zehra'nın yanına gelirdi. İkinci hikayemizin adı ise Hazreti Fatma'nın e, bir köleyi azat etmesi. İsterseniz hemen buyurun hikayemize geçelim. Hepinize de şimdiden iyi seyirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her sefer dönüşünde önce kızı Fatıma Zehra'nın yanına gelirdi. Bu tabi onların adetlerindendir. Yine bir sefer dönüşünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatma'nın yanına gelirdi. Ve evin önünden tam içeri girerken bir de bakar ki Hazreti Fatma'nın çocuklarının elinde bilezikler, düz altın yüzükler görür. Ve bunun üzerine etrafa biraz daha bakar ve perdelerin de çok süslü olduğunu görerek içeriye adımını atmadan geri döner. Tabi Hazreti Fatma validemiz bunu gördüğü zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani babasının neden gittiğini anlamıştır. Ve o yüzükleri ve o perdeyi hemen gidip satıp Allah yolunda yoksullara sadaka olarak vermiştir. Bu hikayemiz burada bitiyor. Ve bu hikayede bize anlatılmak istenen şey dünya hayatına kapılmamamız. Yani size şöyle izah edeyim. Sevgili kardeşim, yani aslında burada bize küçük çaylardan, nehirlerden ya da şöyle söyleyeyim, e, altınlar, bilezikler, yüzükler, bunlardan ne olacak diyebilirsiniz. Ama aslında damlalardan nehirler, çaylar, denizler oluşur. Ve dünya sevgisi de böyledir. Küçük bir tek taş yüzükten dünyaya olan bir damla sevginiz artar. Ve bu damla sevgiler büyür, sel olur. Ve Allah göstermesin, ahiret saadetini elimizden alır götürür. Bundan dolayı Hazreti Peygamber kızı Hazreti Fatma'ya dünya sevgisi olmamasını istediği için bunları hoş görmemiştir. Evet doğrudur. Peygamberin ümmetine, ümmetindeki kadınlara altın gibi şeyler takmaları helaldir. Günah değildir. Fakat dünyadaki sevgileri, dünyaya olan sevgileri artmasın diye Peygamber Efendimiz kendi ehli beytine bunu hoş görmemiştir.
Dediğim gibi damlalar selleri oluşturur. Ve buradaki damla da dünya sevgisi. Damlaya damlaya sel olur. Ve dediğim gibi Allah göstermesin, ahiret saadetini bizden alır götürür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir sözünde Hazreti Fatma'ya şöyle buyurur. Ya Fatma, bu ipekleri giyenler, altın takanlar ahiret hayatında göremeyeceklerdir. Yine burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu vurgulamıştır. Eğer ki dünyada kendimizi ihtiyacımızdan fazla bir şekilde yaşarsak ahiret hayatında bunu göremeyeceğimizi ve dünya hayatında dişimizi sıkarsak, Allah rızası için Allah yolunda işler yaparsak yine ahiret hayatında, cennette bunun kat kat mükafatını, daha fazlasını elde edeceğimizi Peygamber Efendimiz bunu söyleyerek Hazreti Fatma'ya bizlere de örnek olmuş oluyor. Birinci hikayemiz bu kadardı. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. Hazreti Fatma'nın kölesini azadı. Yine bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatma'ya amcası Ebu Talip ile teşrif etmişlerdi. Tabi Hazreti Fatma'nın evlerine geldikleri zaman Ebu Talib'in torunu küçük kızın elinde altından düz yüzükler bulmuştur, görmüştür. Ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elleriyle kızın elini tutarak yavaşça kızın eline vurar ve bu şekilde o yüzüklerden hoşlanmadığını söyler. Kıza anlatmış olur. Ebu Talib'in torunu hemen Hazreti Fatma yanına koşarak Peygamber Efendimizin yaptığı bu hareketi Hazreti Fatma'ya anlatır. Tabi bunu koş, koşuşunu gören Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hemen yavaşça hatta Hazreti Fatma Zehra'nın yanına gider. Ve o arada bu hadiseyi dinleyen Hazreti Fatma boyundaki gerdanlığı hemen çıkarır. Peygamber Efendimiz elindeki gerdanlığı görünce kızına, "Ya Fatma, insanlar peygamberin kızının elinde ateşten bir zincir var demesini ister misin?" der. Ve eve girdikleri gibi tekrar hiç oturmadan geri çıkarlar.
Bunu duyan Hazreti Fatıma dışarı çıkarak o gerdanlığı satar. Ve o gerdanlığın parasıyla gider bir köle alır ve onu azat eder. Bunu duyan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok çok memnun olur ve şöyle memnunluğunu beyan eder. Cenab-ı Hakk'a sonsuz kere hamdü senalar olsun ki kızım Hazreti Fatma'yı bu ateşli zincirden, bu günahtan kurtardı. Bu hikayemiz de burada bitiyor. Aslında size kısaca şöyle söyleyeyim. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinden geldiğince bize dünya hayatına aldanmamamızı burada bizlere bildiriyor. Çünkü dünya hayatı sonu olan bir şey ve aldığımız, kullandığımız her şeyin eskidiği, paslandığı, bittiği bir şey. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize örnek alarak, örnek olarak ve doğru davranışları göstererek bizim onu sevmemizi, onun yoluna girmemizi, daha doğrusu şöyle bir zincir bir cümle var. Peygamberi tanıyan sever. Seven yoluna girer. Yoluna giren yolunda yürür. Yolunda yürüyen yolunda ölür. Yolunda ölen sonsuz cennete, mutluluğa, huzura kavuşur. Buradan da anlıyoruz ki, siz de hatta biliyorsunuz, cennette hiçbir şeyin sonu ve eskidiği, paslandığı görülmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini, sahabesini, onu gören görmeyen ama ona iman eden bütün Müslümanları o kadar öyle seviyor ki bu dünya hayatına aldanmamamızı, bu küçücük şeylerle mutlu olmamamızı, amacımızın cennetteki o sonsuz nimetlerden birilerinin olmasını istemiştir. Dediğim gibi dünya hayatı küçük bir durak. Gelirsiniz, biraz zaman geçirirsiniz, sonra tekrar oradan göç edersiniz. Umarım ki bizlerin de göç edeceğimiz yer Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla tabii ki cennete girmek. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin komşusu olmak ve tabii ki en önemlisi de Rabbimizin rızasını kazanmak. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.